Ah. Rakı içen kadın gülüyorsa o gülüşün ardında en az 9 roman, 14 tane de film repliği yatar. Rakı içen kadının gülüşünde bu dünyanın en zararsız mutluluğu vardır. Çünkü büyük gülerler, büyük de susarlar. Rakı içen kadın rakıyı çok sık içmez. Ama rakıyı içtiği an bil ki içme zamanı gelmiştir ve konuştuklarında net konuşurlar. O kadınlar keyfine doyum olmayan bir akşamüstü sonrasında bir kıyıda köşede gece sefası gibi açarlar. O kadınlar afeti devrandır işte. Ve rakı içen kadının elleri güzeldir. O kadınlar senden başkasını severlerken bile seni incitmezler. Rakı içen kadın cihanda sulhtur. Ağdalı değil, nameli sever. Rakı içen kadın güzeldir.